Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Hain Kostok'la beraber Beni Ye oynuyoruz. Hoş geldin Hain Kostok.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar bu gerçekten çok eğlenceli bir oyun.
Uhu.
Önce Hain Kostok beni bir yesene. Ben yenildiği zaman nasıl gördüğünü göstermek istiyorum. Ye beni, ye beni.
Emin misin? Bak yerim bak Tuba. Yerim bak.
Ye ye ye. Beni ye Yusuf. <laughs> Yedi beni arkadaşlar. Şu an Yusuf'un ağzının içindeyim.
Ah yedim. Heh.
Hayır, diğer tarafa gideceksin. Heh. Şimdi beni karşıya tükürmen gerekiyor.
Heh.
Tükür beni karşıya, tükür.
Tüküreyim mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar ilk oynadığımda o kadar komik geldi ki. Bak şimdi seni teleport edeceğim buraya.
Aha.
Heh.
Aa bu takım obi tarzı bir şey o zaman Tuba.
Evet, evet, evet. Birbirimizi yiyerek o bir yapmaya çalışacağız. Mesela sen buradan çıkamıyorsun ya, ben seni yiyeceğim. Bak ham yaptım, <laughs> şişmanladım. Bak götürüyorum seni. Görüyor musun?
Aa. Ha burada saat ama ağzının içi leş gibi Tuba. Niye dişlerini fırçalamıyorsun?
Gerçekten mi? Pislenmiş mi? Aa, inanmıyorum. Dur seni şuraya bir yere tüküreyim. <laughs> Gel. <laughs> Bak uzağa bir yere de şey yaparsan buraya teleport edebiliyorum. Ana tipe bak. Şimdi senin beni yemen gerekiyor. Ye beni.
<clears throat> Bir dakika.
Ye beni Yusuf.
Yiyorum.
<laughs> Bak Kostok beni yedi.
Yedim seni. Şimdi ben obi mi yapacağım?
Evet. Evet parkuru yapacaksın. Çünkü kırmızı parkuru senin yapman gerekiyor. Ha dur orada.
Benim ağzım içi pis mi?
Yok temiz ya. Benimki niye pis? Ya ben arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kamera nerede? Tuba kamera nerede?
<laughs> Bir dakika ayağa kalkabilirsem kamerayı açacağım burada.
Heh.
Ha, evet söyle gel.
Heh.
Heh.
Çeksene beni yanına önce. Önce beni yanına çek.
İyi hadi gel, <laughs> çekiyorum gel.
Heh. Kamera nerede?
Yakından konuş. Heh, buradayım bak, burada kamera, burada, burada.
Heh. Bak.
Heh.
Wolfpack. Nerede Wolfpack?
Burada, buraya dön.
Heh.
<laughs> Burada.
Bak arkadaşlar. Günde 2 defa en az dişlerimizi fırçalamamız lazım. Tamam mı?
Yoksa Tuba ablansın dişi gibi. Şimdi seninki de birazdan öyle olacak belki. O zaman gösteririm arkadaşlara.
He, bilmiyorum.
Göreceğiz bakalım.
Bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Bilmiyorum. Burada beraber gidebiliyoruz.
Gel gel gel.
Sen mavi renklisin, ben kırmızıyım anladığıma göre.
Evet burada. Evet evet. Şimdi buradan ben gideceğim. Gel seni yiyeyim. Gel buraya. He.
Oo, aa dişlerim temizlenmiş Tuba.
Temizlenmiş mi? Aa çok güzel.
Evet.
Burada ne? Checkpoint mı bu? Checkpoint tool.
Çok point.
Ha paralı. Bir dakika burada seni tükürmem lazım. İnşallah bir yere gitmezsin.
Ya beni böyle tükürükle beraber atıyorsun ya.
<laughs>
Arkadaş ölünce niye kalkamıyorum?
Ye beni ye. Ye.
Heh, şimdi ben yedim seni.
Heh. Evet hala dişlerin temiz. Hala temiz dişlerin maşallah.
Ya ben ne diyorum bak sen anlamıyorsun ki.
Evet. Dur şuraya hayır noktaya git oradan tükür beni.
Bir dakika.
Ama oraya mavi.
Ben oraya gidemem.
Evet.
Oraya gidersem düşerim.
Tamam geri at beni, geri geri tükürmen lazım beni. Ay! <laughs> Oo, güzel oradan beni fırlattın. Aferin sana.
Ha ha.
<laughs> Gel.
Bak bak. Atasporumuz diye demiyorum ama <laughs> ailecek tükürmede bayağı iyiyizdir.
<laughs> Aa senin dişlerin de pislendi. Böcekler böyle yeşil yeşil bir şeyler var.
Aha.
Dur.
Çünkü sabahtan beri seni yiyorum. Seni yediğim için kirlenmiş olabilir.
Evet, dur dur yanlış bir yere atma beni. Yanlış bir yere atma. Nereye götüreceğim? Heh, dur. Allah <laughs> yavaş yavaş. <laughs> Kafam acıdı be. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Bu ne? Bu ne?
Ne dur kalkayım ayağa. Ondan sonra ben de çözeceğim. Ta nereye fırlattın? Bakayım. Bu kaktüs bence ya. Kaktüse ben. Aa, bu işe yarıyor mu?
Ya onu demiyorum. Şunu diyorum. Şunu şunu.
Bakayım. Robux'la falan mı? He, Robux'lu bir şeylermiş. Gel boş ver onu. Şimdi seni yiyeyim ben.
Ana ağzının içi leş gibi Tuba.
Nereden? Buradan gidiyoruz değil mi? Buraya geçmedik.
Evet.
He, aşağıda şey yazdı.
Ben niye?
Heh.
Aa bir dakika. Ben niye dışarıyı göremiyorum?
Ya yediğin zaman göremiyorsun. Atıyorum seni. Tüküreceğim. Heh.
Bir de Bir de ha.
Nereye gittin? <laughs> Burada bir düğme var. Ne işe yarıyor?
Bir dakika.
Aa, tavuk çıktı buradan. Bir işe yarıyor mu bu tavuk?
Tavuk.
Bak bas bir tavuk çıkıyor. Yiyebiliyor muyuz onu?
Ha.
<laughs> Gel.
Sen yedin onu. Bir dakika.
Bakayım. Bakayım.
Çık oradan çık.
Sen mi yiyeceksin? Ah, sen beni yedin, onu yiyeceksin diye. Dikkat et, kırmızıdan gideceksin. Bekle, şu noktadan beni at.
Evet.
Dur, şu noktadan beni karşıya at. Heh. Tamam, ben de seni hemen teleport edeyim. Gel. Ayağa kalkana kadar. Ya gene düştüm.
Oha.
<laughs> Senin teleportun bile beni bozdu. Şimdi burada benim seni yemem lazım.
Evet.
Gel bakalım, gidiyoruz. Allah, şöyle biraz gram geri çekeyim.
Ben seni yiyebiliyorum şu anda, biliyor musun?
Hayır, yeme sakın. Beni yedir.
Bak bir dakika.
<laughs> Dur şurada deneyeyim.
Bak beni atmadan önce oraya gel. Atmadan önce oraya gel. Git sola git.
Heh, tamam.
Bak şimdi ben seni yiyeceğim. Bak iyi bak iyi bak.
Tamam, yap bakayım.
Aa yiyemiyorum.
Ha, oh be. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Hı.
Şimdi şuradan seni fırlatıyorum.
Yani at.
Git bakalım.
Güzel.
<laughs> Tamam, şimdi beni çek oraya. Allah, böyle oluyor ya korkunç biçimde.
Hmm.
Şimdi çıkalım yukarı.
Normal o. Burası normal o. Bir gel.
Evet, burada mavi kırmızı falan bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Aa, bir dakika, bu ne?
Aa bir dakika. Burası mavi ise burada büyük ihtimal beni yemen lazım.
He, yiyeyim bakayım. Ama yok.
Aa dişlerim masmavi.
Bir dakika, ne yapacağız burada? Kenardan mı gideceğiz? Bir saniye. Şuraya bir çıkın bakayım. Yo Yusuf, ne yapacağız burada? He?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Mavi ama. Bir dakika, tüküreyim seni.
Lan!
Aa, gittin mi? Orada bir şey var mı? Nereye gittin?
Beni buraya attın ama.
Beni teleport edebileceğim bir yer var mı? Ben seni buraya geri teleport ederim istiyorsan.
Bir dakika.
Acaba?
Beni buraya... Bir dakika ben buraya bir şey...
Heh.
Ha bir dakika orada mavi bir şey mi var acaba?
Sen geçiyorsun, sen geçiyorsun, ben geçemiyorum. Sen bir geç. Bak.
Ben geçtim. Aa, o zaman benim seni yemem lazım. Dur.
Heh. Allah'ım ya. Tamam. Dur. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ha, şurada teleport var. Şimdi ben mi seni yiyeceğim geçmek için?
He.
Tamam. Şimdi tüküreyim mi?
Çok point al.
Evet. Şurası çok büyük. Yok, teleportmuş burası. Gel. Sen mi geç?
Ha bir dakika ekranıma şey geldi.
Şimdi sen beni yiyeceksin.
Bir saniye.
Heh. Maviden geç. Allah. Heh, tamam, burası doğru. Oh be. Bir dakika. Yavaş, dikkatli at beni. Guluk.
Bir dakika.
Ne yiyorsun sen Yusuf? Böyle guluk guluk sesler geliyor.
Bir dakika. Bak seni var ya tavana karşı bak.
Yukarı mı atacaksın? Aa, atamadın.
He.
Atamıyor. Şeydeki gibi, Survivor'daki gibi. Gel bakalım yanıma.
Tamam.
Şimdi sen yiyeceksin.
Gel burada. Abi bir dakika ben yiyeceğim seni gene.
Evet. Allah'ım yarabbim. Habire sen beni yiyorsun ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ağzının içinde.
Bu sol sağ aşağıda.
Heh.
Aa bir dakika.
Ne? Ne?
Ha şu bak sağ aşağıda enable disable tuşu var ya.
Evet.
Ona bas, ona bas. Şu oku kaldır bak. Ok çıkıyor ya şimdi yediğin zaman beni.
He, tamam. Şimdi dur.
Evet.
Nereye gidiyoruz? Bir saniye.
Beni ye bir, beni ye bir.
Yedim.
Bak sağ aşağıda bak sağ.
Disable. Evet. Tamam.
Onu kapat. Onu disable'a bas.
Tamam. Bastım, bastım, bastım. Şimdi buradan gidiyoruz değil mi? Yanlış tarafa gitmedim. Bakayım şöyle.
Yani bilmiyorum.
Şöyle oklar da oraya gösteriyor zaten. Buradan seni tükürmem mi gerekiyor? Neredesin?
Devam et, devam et.
Ama burada kırmızı bir şeyler var. Seni yapman gerekiyor.
O zaman beni arka tarafa tükür.
Tamam, tükürüyorum.
Allah!
Allah.
<laughs> Gel. <laughs> Ay Allah'ım.
Hı.
Kalkamadın mı? Suratın yere yapıştı.
Ya bu çok geç kalkıyor ya.
Heh. Evet ya 40 saatte. Ay ağzın pislenmiş. Leş gibi olmuşsun.
Olabilir. Ne yapalım?
Kokuyor, kokuyor.
Şimdi buradan seni
<laughs> Ben de seni hemen çağırayım mı?
yemin ediyorum var ya, kurşun gibi atıyorum seni Tuba.
<laughs> Vallahi çok güzel attın beni Yusuf. Dur geliyorum.
Ha, sen beni yemen lazım. Ye beni.
Tamam yedim seni.
Devam et.
Şimdi tüküreceğim.
Sen kendi dişlerine bak Tuba. Buraya atacağım galiba beni.
Burada gidebiliyorum ya. Dur bir dakika.
Bence orası geldiğin yer olmasın.
Öyle mi? Yok ya.
Neyse tamam devam et.
Burası bak ok orayı gösteriyor. Doğru yerdeyiz. Ama seni tükürmem gerekiyor. <laughs> Dur çağırırım seni merak etme. <laughs> Gel.
Oha.
Nereye gittin öyle?
Ne bileyim, bildiğim böyle kurşun gibi sektim.
<laughs> Gidelim. Şimdi. Heh. Ya Yusuf beni ağzın aldığında kulluk kulluk diye yutma şunu ya.
Buradan
Çok ayıp. Karşıya fırlat.
bir dakika.
Fırlat.
Şimdi seni
Güzel fırlat beni.
Aa, fırlatamadım.
Tükür. Heh. Hemen çağırayım seni gel.
Hı.
Sen gelince bir tur daha düşüyorum ya. Tam kendimi toparlayacağım.
Evet. Aa, buradan maviyle gitti. Ye beni ye.
Yedim seni. Ya yemesem olmuyor mu? Çok şişmanladım senin yüzünden. Şu halime bak. <laughs> Tompiş oldum.
Yalnız bu baya baya bir uzun bir şey ha bu.
Heh. Hobi mi? Niye %80'e tamamladın diyor.
Tabii. Sadece bu site işte Tuba, görmüyor musun millet neler yapmış? Bak bak etrafta.
Gerçekten mi? Aa biz bayağı bir aşağıdayız.
Ya.
Ana. Şimdi dümdüz gidiyorum. Seni tüküreyim mi?
Devam et, devam et, devam et.
Tamam.
Hadi zor biraz böyle şey gibi.
Hadi hadi. Ama bu halimle <laughs> çok koşamıyorum. Çok şişmansın. Ay şişmanım.
Beni karşıya fırlat.
Fırlattım. Çağır beni. Al beni yanına. Ye beni Yusuf. <laughs>
Geldim. Bir dakika şimdi bu taraf.
Allah çabuk çabuk burası senin bölümün. Beni yemen lazım.
Bir dakika.
Aa birinci level'ın %95'ini bitirdik. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz bence.
Evet.
Allah.
Ben seni hep böyle yesem, tükürmesem.
Olmaz. Benim bölümlerim de geliyor çünkü. Dur burada. Bakayım. Nereye attın beni ya?
<laughs> Bir dakika burada store.
<laughs> 100 metre. 100 metre yapmışız. Gördün mü?
Evet.
Şimdi.
Gördüm gördüm.
Ne tarafa gidiyoruz?
Bence iyi gidiyoruz Tuba.
Evet. Hangi yöne gideceğiz? Nereden geldik ya?
Bu tarafa gidiyoruz. Gel şuna bas. Şuna bas. Şuna bas.
Tamam.
Gel.
Tamam. Aha oldu. Oh be. Ama bir şey diyeceğim.
Aa, bu ne?
Bir sürü ödül gibi bir şey çıkmış. Burada baksana.
Aa.
Açalım mı onları? Bir dakika.
Ödül mü? Nerede?
Yukarıda. Ana yok lan şey istiyor.
Hani? Hani lan?
İstemiyorum. Bizim kafada isimlerimiz var ya 100 metre yazıyor. En üstte onun altında bizim kafalarımız var. Onun altında da hediyeler var bende.
Ha, ben onları açıyorum zaten. Gelip gelip açıyorum ben onları.
Ay vallahi ben hiçbirini açmamışım ama hepsine Robux istiyor. Vermeyeceğim.
Kapat.
İstemiyorum. Ha, kapattım.
Öyle ödül mü alır arkadaşım? Hem veriyorsun hem de Robux.
Hem ödül. Evet.
Beni ye hadi, yukarı doğru götür.
Şimdi yedim. Yedim seni. <laughs> Yerim seni Yusuf.
Hadi.
<laughs>
Evet. İyi, dişlerin temiz ve güzel gözüküyor.
Tamam şimdi karşıya fırlatıyorum sanırım.
Ama evet.
Evet. Tükürüyorum. Hop.
Tükür.
Nereye gittin lan?
Lan atsana.
Yok. Niye tükürmüyor? Sorun var. Tükürmüyorum. Heh.
Heh.
Aa, göz bakışındayken tükürmüyor. He.
Niye göz bakışını alıyorsun ki?
Ne bileyim güzel ayarlayayım diye. <laughs> Tam nişan alayım diye. Hadi. Şimdi nereye gidiyorsun? Burası. Yesene beni. Heh. Allah. Ya guluklatmadan ye şunu.
Heh.
Guluklatmadan ye. Bakayım. Orada bir şey yazıyordu.
Burası neresi?
Geri dön, geri dön. Orada bir şey yazıyor. Lan şu tarafta. Şu tarafa dön. Şu, hayır, lan şu tarafa dön. Heh. Dur. Lan dön. <laughs>
Bu tarafa mı gideceğiz?
Ya Yusuf dönsene şunu bir okuyamadım ya. Heh.
Heh.
Ne diyor? Heh. Ay, tamam. Pembe bardak. <laughs> Devam et. Bence aşağı gideceğiz. Ha? Aşağı değil mi?
Aşağı ineyim mi?
İn bakayım. İn bakayım ne olacak?
Dur ya bir dakika, sen beni ye.
Tükür o zaman. Tükür. Lan aşağı gidiyordum. <laughs> Çağırma da yok. Al, dikkat etsene. Gidiyorum.
Ha, git.
Ouch. Oh.
Tükür beni, tükür.
Kırıldı. Tüküreyim mi? Dur tükürdüm. Al. <laughs> Gidelim hadi gel.
Heh.
Aa, boş boşuna tükürdüm ya. Gel buraya.
Allah, aşağı düştüm.
Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel. Nereye gidiyorsun?
Lan bırak.
<laughs> Olmaz. Burası mavi. Gel bak şurada mavi yer var. Sen gelemezsin. Hop. Allah. Bu ne ya? Niye bu kadar şey yapmışlar? Geldim. Şimdi. Şuradan seni tükürmem gerekiyor sanırım. Hazır mısın?
Tükür, tükür.
Tükürdüm. <laughs> Al beni.
Güzel.
Ye beni ye.
Al. Allah'ım kalkamıyorum ki.
<laughs> Kalktım.
Ya düş. Bir dakika, seni nasıl çalacağım?
Aa, teleport yok. Şimdi ben bir yerden çıkacak mıyım? Orada bir şey mi var? Aa, teleport burada.
Bir dakika bekle orada.
Var mı orada teleport? Heh, tamam, güzel.
Heh.
İyi. Nereye gideceğiz? Yiyeyim mi seni?
Ye.
Buradan mı? Ha? Of be. Ya şişmanken çok zor Yusuf. <laughs> Tamam. Aa, burada da bir şey var ama kesin Robux'tur gene o. Evet. Geldik. Güzel. %25'i bitti bile. Seni tükürmem lazım burada bir yerde. Gel. <laughs> Şimdi.
Yeminle var ya, kurşun gibi beni duvara yapıştırıyorsun.
Evet. Allah. Nasıl düştüm ben oradan ya? Şimdi bu beni geçer. Dur. Önce ben. Önce ben. Önce ben. Önce ben. Önce ben. Önce ben. Önce ben.
<laughs>
Ben. <laughs> Tamam. Ha, kırmızı.
Aha.
Senin beni yemen lazım. Yavaş ye be. Allah Allah. Zaten ağzını böyle guluklatarak yiyorsun. Dikkat et. Dikkat et. Lan nereye? Aşağı düşüyordum. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Hadi kalk artık.
Yavaş yavaş.
Gel bakalım buraya. Şöyle çağıralım seni. Heh.
Heh. Burada
Şimdi buradan ben mi geçiyordum, sen mi geçiyordun? Ha, ben geçebiliyorum.
ben geçemiyorum. Beni ye.
Tamam. Aa, ne güzel. Hep bana geldi şansıma ya. Gördün mü? Hop.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Oh, kendin tabii ağzımın içine girdin. Rahat rahat.
Heh.
Heh. Al beni al.
Tamam. Beni al geri gönder.
<laughs> Gel, şimdi kim kime atacak? Ay Yusuf, dişlerin pislenmiş. İğrenç kokuyor. Heh.
Evet. Ne olmuş? Ne olmuş yani?
Ya kalksana be kardeşim, kalk. Heh, gel buraya, gel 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 gel.
Seni lan ne çabuk, ben sana söylerim yiyeceğin zamanı. Benden habersiz beni yeme. <laughs> Haber ver bana.
<chuckles> Korkuyor musun?
Evet lap diye yiyorsun. Bir bakıyorum ağzın içindeyim. Ay 150. Güzel. Çok iyi ilerledik.
Hı hı.
Harika. Ay arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim ya.
Evet.
Sizler de sevdiyseniz mutlaka like atın kanalımızdaki videomuza.
Lan!
<laughs> Ne?
Lan!
Tüküreyim mi? Yok ya, ilerleriz buradan.
İlerle ilerle.
Yolunuzu bulun diyor. Buradan dümdüz gidiyorum ya. Aha.
Dur sola dön. Heh.
Tamam.
Sağa dön. Devam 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 devam.
Ay her yer pespembe oldu. Ah.
Sağa git. Hafif git ama. Bak adım adım gidiyorsun Tuba'cığım. Devam et devam et devam et.
Tamam tamam.
Sola döneceksin. Sola döneceksin.
Gördüm gördüm.
Sağa döneceksin.
Ha, sağ.
Heh, devam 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 devam.
Aa bulduk. Oh be.
Tükür beni. Beni al geri gönder. Yok tükürme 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 tükürme. Zıp, oraya geç, karşıda tükür beni.
Tam evet tam ucudan tükürürüm ya. Heh. Al sana. <laughs> Çağır beni. Çağır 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 çağır. Gene bana ya. Allah hep bana iş düşüyor ya. Heh, çağır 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 çağır. Yedim seni hemen.
Ya.
<laughs> Yerim seni Yusuf.
Aynen.
<laughs> Aha gene tükürme.
Bakalım. Aha. Oo zıpla.
Oh, az daha şey.
Az. Onu.
Az evet. Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu? Beni yemişsin.
Evet.
Yememen mi gerekiyordu?
<chuckles> Nane yemedik mi biz şimdi?
Aa, ne yapacağız?
Bir dakika. Bir dakika Tuba'cığım dur.
Beni eski yerime tükür. Bak ya.
He.
Evet döndür.
Ama oraya da tükürürsem aşağı düşersin.
Ne yapacağız? Ya niye hemen beni yedin?
Bir dakika.
Heh, aa, tamam.
Ben yemedim, yanlışlıkla yedim.
At beni bir yere. Tamam. Oh oh tamam.
Nasıl tükürdüm ama?
Çok güzel tükürdün. <laughs> Çok iyi tükürdün beni Yusuf.
He.
Şimdi ben mi seni yiyeceğim? Heh.
Evet, maviye gideceksin aynen.
Tamam. Ya öyle hemen öyle şey yapma bakayım, tamam mı? Ah,
He.
Allah. Ha tamam, orada şey varmış. Ben de o kadar kenarda durmuşum ki.
Hadi. Hadi çocuklara iyi bak. Görüşmek üzere.
Ya beni burada mı bırakıyorsun?
Hakkını helal et.
Hain Kostok, senden de bu beklenirdi zaten. Bak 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 beni çağırmıyor.
He.
Şimdi.
Bir dakika.
Ya bak hemen sen yeme. Belki benim yenmem lazım. Bak al işte. Al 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 işte. Ne olacak? Seni gitmen gerekiyor. Kırmızı. Teleport et beni çabuk oraya.
Bir dakika, oraya nasıl gideceğim ki?
Ben atacağım seni, sen gideceksin. Beni teleport et. Heh.
He.
Allah'ım ya Rabbim ya. Heh.
Allah Allah Allah.
Git bakayım.
Allah!
<laughs> Ya önce bir çatlama. İlla beni yemek zorunda değilsin tabii ki de. Heh, git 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 git.
Bir dakika dur. Şimdi buradan gidiyorum. Yalnız var ya gittikçe zorlaşmaya başladı.
Evet ya, bu ikinci stage'i de bitirelim de bence.
Hop.
Kaç, yüzde kaç olmuştu en son, ben bakmadım.
Bakayım.
172, 170, ya 172 olduğuna göre %100 şeyse bence çok az kaldı.
190'dayız Tuba.
Hadi be. Aa, arkadaşlar çok az kalmış ikinci stage'in bitmesine.
Evet. Bak dikkat et. Bak düşmeyelim burada bir yerde. Sola gideceksin.
Tamam tamam tamam, gördüm gördüm.
Heh. Tükür beni, tükür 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 tükür.
Dur yok ya, sen benim içimde kal. <laughs>
<chuckles> Tuba beni yut, beni sıç sonra.
Ah!
<chuckles>
<laughs> Bitti. Dur seni şuraya tüküreyim de. Orada yerlere gitme.
Lan!
Geldik ya 199-200 metre. Bak bitti.
Allah.
Bitti Yusuf. 200 metre yaptık.
Helal olsun lan. Helal olsun.
Helal olsun bize. Çok güzel.
Gel buraya al, gel buraya alalım da.
Hemen ay ne olur ne olmaz.
Evet.
Arkadaşlar devam etmemizi isterseniz yanlışlıkla gidip de şey falan yapmayalım. Değil mi Yusuf?
Evet.
Aa.
Aynen. Aa bak 205 metre oldu.
Heh.
<chuckles>
Çok güzel. Hadi gel videomuzu burada bitirelim.
Aa bir dakika dur.
Ne? Ne oldu?
Gel lan buraya.
Hayır ya beni atma oraya. Bak illa atacak. Heh. Bak. <laughs> Geri nasıl çıkacağım ben? Buradan mı? Gel.
Evet.
Çıktım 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 çıktım. Atma bir daha beni. Arkadaşlar bu hain Kostok her türlü kötülük beklenir bundan. Çok fenasın. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kötü hain Kostok'la daha fazla videolar gelsin istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Hoşçakalın.
Bay bay.